Eskiden Acem padişahları bir alimi cezalandırmak istedikleri zaman onu cahil ve kaba birinin yanına atarlarmış. Kalinos'a sormuşlar, insana ölmek en fazla ne zaman lazım olur? Şöyle demiş, cahil olup kendine faydası veya zararı dokunacak şeyleri bilemediği zaman o insanın hemen oracıkta ölmesi en hayırlısıdır buyurmuş. Yine Peygamber Efendimizin mübarek hanımı Hazreti Ayşe, ilim sahasında zamanının büyük alimlerinden birkaçı arasında sayılırdı. Allah ondan razı olsun. Büyük müçtehitlerden Ahmet İbni Hanbel Hazretleri evleneceği zaman falan adamın iki kızı var, hangisini istersen sana alabiliriz ancak birinin gözü şaşıdır demiş. O da hangisi daha akıllıdır diye sormuş. Onlar şaşı olan daha akıllıdır cevabını verince Büyük İmam akıllı kızla evlenmeye karar vermiş. Böylece akla verilen değeri ortaya koymuştur.